Yeraltının sessiz stratejisti Eşref Saral. Türkiye'nin organize suç tarihinin sayfalarını çevirdiğinizde bazı isimler vardır ki yalnızca satır aralarında değil, satırların gölgesinde de gözünüzün içine bakar. İşte o isimlerden biri Eşref Saral. Her operasyonda bir gölge gibi dolaşır, her manşetin kelimesiz imzası gibidir. Sessizdir ama sessizliği de en gürültülü çığlıktan çok daha yankı bırakır. Sarallar grubunun perde arkasındaki kilit adam olarak bilinen Eşref Kemal Saral yalnızca bir yönetici değil, örgütün beyni, stratejik pusulasıdır. Güvenlik ve operasyon konularındaki ustalığı onu yeraltı dünyasında ayrıcalıklı bir konuma taşıdı. Ama Saral'ı manşetlere getiren tek sebep bu değil. iki bin on dokuzda patlayan operasyonel sızıntı iddiaları adını ülke gündemine kazıdı. İddiaya göre henüz sahaya inmemiş operasyonların bilgisi çoktan Saralların masasına ulaşmıştı. Bu söylenti ülkenin diline tek bir soruyu doladı. Devletin içine kadar sızmak mümkün mü? Henüz kesinleşmiş bir yargı kararı yok ama dedikodu tozlu arşivlerde değil, hala sıcak koridorlarda dolaşıyor. Trabzon'un Of ilçesinden doğan Sarallar doksanlı yıllarda İstanbul'un karmaşık dokusunda kök saldı. iki bin yirmi birde üç yüz kırk yedi silahlı üyesiyle Türkiye'nin en büyük ikinci organize suç yapılanması olarak kayıtlara geçti. Kurucu lider Hüseyin Saral iki bin beşte bir suikastle öldürüldü. Yönetim el değiştirdi ama yapı dağılmadı. Yıllar boyunca Şahinler grubuyla süren kanlı çatışmalar yeraltının güçlü dengelerini kana boyadı. Güvenlik kaynaklarına göre Eşref Saral yalnızca emir alan biri değil, kararların, planların, hatta bazı iddialara göre en kritik hamlelerin mimarı. Örgüt içi dengeleri kuran, gerektiğinde bozan, masada soğukkanlı, sahada hesaplı ve her zaman bir adım geride durup oyunun tamamını gören bir figür. Devletin amacı bugün net: Saralların finans damarlarını kesmek, etkisini kırmak. Ama bu yol uzun, bu savaş sert ve Eşref Saral hala hem operasyonların hem de manşetlerin tam ortasında gölgelerle birlikte yürümeye devam ediyor.